Merhaba. Bugün Zerrin Hanım'la sosyal medyamızdan gelen soruları cevaplayacağımız yeni bir seriye başlıyoruz. Hemen ilk sorumu soruyorum.
Lütfen.
Zerrin Hanım, ilk soruyu sizin uzmanlığınızdan seçtim.
Harika. <laughs>
Bireysel sistemler ne demektir?
Ee, Gülşah, bireysel sistemleri anlatmadan önce biraz kendimden bahsetmek isterim. Ben Zerrin Karadağ, Detaysal İklimlendirme'nin kurucu ortağı ve Bireysel Sistemler Satış Koordinatörüyüm. on sekiz yıldır iklimlendirme sektöründe hizmet veriyorum. Konut, toplu konut, ofis gibi alanların ekibimle birlikte projelendirmesini yapıyorum. İlk önceliğim müşteri memnuniyetini ön planda tutmak. İkincisi ise her projeye özel çözümler sunmak. Benim için iklimlendirme sadece mekanı ısıtmak ya da soğutmak değil. Sunacağımız doğru çözümlerle konforlu bir şekilde kullanıcılarımızın hayatını kolaylaştırmak. Şimdi e, sorduğun soruya cevap verebilirim Gülşah. Bireysel sistemler denildiğinde akla ilk duvar tipi klimalar gelse de tabii ki çok daha fazlası. Daikin ürün yelpazesi bu konuda oldukça başarılı. Örneklendirmek gerekirse sıfır dereceden sonsuz metrekareye, diğer bir deyişle eksi yirmi beş dereceden elli beş derece sıcaklığa kadar kullanabileceğimiz multisistem, yani bir dış üniteye bağlanabilen çoklu iç üniteler, ticari tip klimalar, ısı pompaları, hava temizleme cihazları, yoğuşmalı kazanlar, panel radyatörler ve kombiler de bireysel sistemlere dahildir. Dolayısıyla bireysel sistemleri sadece duvar tipi klimalarla sınırlandırmamak lazım. Özellikle belirtmek isterim ki küçük mekanlarda gizli tavan tipi, döşeme tipi ve kaset tipleri enerji verimliliğiyle maksimum konfor için en çok tercih edilen ürünlerdir. Bu bilgiyi de dipnot olarak vermek isterim size.